Merhaba arkadaşlar, Oğuzhan'la Assassin's Creed 4'ün yeni bölümüne hoş geldiniz.
Mainsails into the wind! Clews down! Catch some wind!
En son buradan çıkmıştık.
As much sail as you can!
Şimdi ne yapsak ne yapsak? Ne oldu lan, çarptık mı?
Stunsails, let's ride!
Dur ya. Spyglass. Biliyorum.
Sail ho! Military class brig on the horizon.
Good eye, man.
Saldırak mı, ne yapak ya?
You ready for this, Kenway?
Dalak dalak.
She won't go down without an honest fight. Who's up for taking that brig, lads?
Oo, bayağı sağlam şeyler var burada.
Shout aye! That's a sound I like to hear. Pike to quarters! All hands to cannon! Careful around the name. They're as likely to ram you as fire a broadside.
Let's test those powder barrels against them, shall we?
Aye, good thinking.
Ula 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 ula. Koyun o zıplaya koyun.
If she tries to ram us, drop mines is a...
Ready to bomb!
Sen kime koyuyorsun oğlum? Ha, bize burada toz koparan derler.
On your mark, Captain! All down and clew up! Get the mains free!
Ha, ya işte biz adamı böyle yaparız.
Four sail! All Fire! Mains out, let's go!
Close down, gallants!
Biz adamı böyle yaparız da hiçbir şey göremiyorum şu anda.
Use chain shot to slow her down. We're ready, sir!
Gel gel. Gel. Anan. Anan. Seni batıracağım oğlum.
Fire! Fire! Round on every inch of sail!
Brace your boards, we're coming together!
Trim us off the wind! Take a shot! Right there, sir! Sights out! Let's get moving!
Loose topsails!
Douse the gallants and boil!
Has çarpacağız. Dur lan, dönüp geliyorum ileriden.
Come on, you slugs, man those!
Ben buradan dönebilir miyim buzla? Vallahi dönerim.
I've hit them, sir! Time and lumber will heal that damage.
Oh. Oh, bir gemiye gömdük. Allah geliyor üstüme üstüme.
Concentrate on the task at hand, sir!
Gel gel, bok var, gel. Gel gel, çarp göm bana.
Taking damage here!
Aha salak sıyırdı.
Ready to fire, sir!
Mal. Gel gel. Dur sıçacağım ağzına, gel. Hı, bok vurursun sen bana.
Raise!
Hı, anam.
All enemy sail, sir! Ready to fire!
Anana soktum çocuk.
Ease off the wind! Reef!
Vur vur gel, bok var gel.
Short north! There, sir! Good shot could cripple her! We'll be knocking them up, sir!
We're going to hit them!
Gel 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 vur, bok var gel.
Loose and catch the wind!
Sıçtım oğlum, ağzına sıçtım yani, kaçışın yok.
She's vulnerable there, Captain. Every last scrap of duck on the wind.
It's all on, lads! Chain shot would slow that brig.
Dur. Gel bakayım sen.
Ease her sticks. Give me some speed.
Heh.
Fire! Put a shot right through there!
Heh.
Awaiting orders! Fire!
Aha öldüm lan.
We're almost the speed
Aha ben öleceğim.
Kick him in the half! Give him a taste of British steel.
Vazgeçtim. Nasıl çıkıyorduk lan bunu? Şimdi dur bakayım şu iple. Çekin lan kendinize gemiyi. He bok var gel. He he gel. Ah ah el mi sallayacağım bana? He? Adamın anasını. Allah baltacı. Allah ne koydu be. Heh, gel gel bok var gel. Heh, bak görüyor musun? Heh, bak boku görüyor musun? Heh, bak gel bok. Vurma orospu çocuğu, vurma. Tayfama vuramazsın lan. Tayfama vurma. Lan vurma! Vurma! Tayfeito, Tayfeito şunu halledin, ben kaçıyorum. Tayfa. Tayfa atla lan, deniz atla. Sayın tayfacığım siz bunu halledin canım benim. Evet, ben biraz can toplayıp geliyorum. Lan tayfama, aha balık. Balık. Geliyorum tayfa, bekle. Bekle, sıçacağım o adamın ağzına. Tırman lan şu gemiye, tırman. Tırman gemiye tırman. Oğlum tırman. Zıpla. Zıpla. Tırman. Heh. Oha bir adamı öldürememişsiniz lan. Öl artık, öl, öl. Öl artık, öl. Ölümsüz herif. Allah! Destur. Bir kere daha koy söylüyorum. Yanıma mı atladı lan bu? Seni tabancayla öldüreceğim lan. Bir kurşunum kalmış ama. Tut. Tut, zıpla, tırman. Tırman. Tırman lan, tırman.
Oğlum tayfam gidiyor bu gemi sağlam. Bayağı güçlü bir gemiye daldık biz ya.
Not one of the swans sets foot on our deck!
Yalnız bu gidişle ben... Sıç lan, çıksana şu gemiye, çık gemiye. Tırman tırman. Tırman. Mal herif, tayfamı gebertiyorlar, tırman sana. Sıçam senin kaptanlığına, tırman. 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 Allah cezanı versin, tırman. Tırman. Tayfam gidiyor. Gerizekalı. Tırman.
If they come, grab them just for us!
Aptal herif, tırman. Ağzına sıçayım, tırman şuna, tırman artık. Allah belanı versin. Sıçıyorlar tayfamın ağzına. Tırman. Senin gibi adamın. Ulan çatır çatır adamlarım gidiyor. Sıçtım lan ağzınıza. Zaten batıyor gemi. Lan tırman! Ağzınıza sıçayım. Aynen. Gemimiz tamir olsun. Zaten canı bitti. Oh helesi.
With what we have taken, we can improve the ship, Captain.
Batten yourselves!
Brace for impact!
Brace! Go to with them!
65 metal. Dur şuradan biraz daha metal bulalım. Öf, ne gemiymiş be, ağzımıza sıçtı be. Sen necisin sen? Metalin yok mu metal? 17 level benim ağzıma sıçar.
All sail!
Aferin oğlum. Söyleyin şarkı, aferin. Ne kadar taktik yaparsam benim 17 level benim ağzıma sıçar yani. Heh, şu kaç level'mış? Ha, gemiyi kaybettim. Sende de metal yok. Sende var mı metal? Sende var mı abicim? Bunun hiçbirinde de metal yok ya. İleride birkaç gemi daha var. Metal mi? Hiçbirinizde metal yok ya.
Helal lan size. Ha dur şunu kurtaralım.
Shorten sail! Get off the squall!
Lan tutsana şunu.
Loose main sails!
Gel kanka. Gel bakalım.
Gallant!
Tamam. Bir tayfa daha oldu. Sende demir var mı lan? Aynen var. Sıçtım ağzına sıçtım dur. Dur. Ça. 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 Kolay kolay teslim olmayacaksın ha.
Clews down! Get some wind!
Lan yandan. Çat.
Loose all!
Çat. Çok taktiksel saldırdım valla.
Drop mines in her path.
Ha, gel bok var gel. Heh, bak gel bok göstereyim sana gel. Gel gel. Ha, çarp bok var çarp.
Pounded us here, sir.
Ağzına sıçayım öleceğim.
Hold it elsewhere.
Ağzına sıç öleceğim. Lan öleceğim. Allah öleceğim.
All in the stunsail!
Çok taktiksel savaşmam lazım lan.
Four top loose!
Dur.
Round it all on!
Asiktir. O da katıldı. Ya babalara geldik. İkisini öldürmemiz çok zor.
Loose and trim to! Fire!
Üstüme geliyor.
Short sail! Down the way!
10 shot, we can take away
Brace!
We must soon founder, Edward!
Fire! Brace for impact!
Task at hand, sir!
All in the stunsail!
Further main!
Get the mainsail!
Captain, well placed shot there!
Fire! We're all but kindling, Captain! More sail! Incoming fire!
Heh öldük. Heh iyi bok oldu.
All sail! She'll take it! As you've likely seen, the number of merchants roving these
Tamam, anladım. Anladım.
waters is threescore the number of military ships.
Şuna çarpmayalım ya.
Aye, easy purchase, but in small doses.
Şimdi gemi lazım.
Right. So to lure the Navy out of hiding, it's best to cause a bit of mischief.
Catch a few small fish to attract them.
Şu taraflarda var bir tane.
That's right. So plunder and pillage as you see fit, Captain Kenway.
Aa dur, tayfa. Tayfa lazım. Tayfa gördün mü alacaksın. Geliyorum kanka.
Hey! Think he's alive, sir?
Gel bakayım. Hı. Gemiler gözüktü. Bunda da metal yok. Sağımızda bir gemi varmış lan. Hani? Sağımızda dediğim solumuzda. Allah, tayfa. Gel. Gel. Gel kanka gel.
Get off the squall!
Got the helm.
Loose and catch the wind!
Anam. Anam. Anam.
Larboard, Captain! Survivor here!
Ground on every inch!
Bunda da metal yok. Bunda da metal yok. Bunda bok varmış onun yerine. Aha, gemi. Gemi sandım lan. Yok yok, gemi. Evet. Metal yok. Bunda da metal yok. Bunda da metal yok.
Sail ho! Military class brig on the horizon.
Good eye, man. Are you ready for this, Kenway? She won't go down without an honest fight.
Ana, balık mı tutacağız lan?
Who's up for taking that brig, lads? Shout aye!
Vallahi balık tutacağız.
That's a sound I like to hear.
Ready the whaleboat, lads.
Pipe to quarters! We'll pay Paddy Doyle for his boots. He's over there! Hold fast!
He's pulling, Captain!
He don't like that! <laughs>
The beast is hurt! The sea dog's he's got free! See anything yet? He's coming for us! Straight ahead! Hold fast! He's gonna sink us!
Dead ahead!
Hook it! He's a slippery bastard!
Hold tight, lads! One more and we're done!
Gotcha! Captain!
Yeah.
He's a monster!
A fine haul today, sir.
Stand down! Let's get moving!
Sende de mi metal yok? Sende? Bunda da yok. Orada. Oha. Ne oluyor lan orada? Oraya ben de gideceğim. Orada bir gemi batıyordu lan. Hani nerede? Ana çaldılar gemiyi.
Careful around the navy.
Aha metal.
There is likely to ram you as fire a broadside.
Aha metal. Dön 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 dön.
Let's test those powder barrels against shall we?
Sende ne bok var?
Aye, good thinking.
Metal. Fireball. Metal. Tamam sen. Tayfeito. Gel Tayfe. Gel canım benim. Sen miydin? Aynen. Dur bir geçirelim. Şöyle bir. Canım benim. Gel daha ben senin ağzına osuracağım. Gel. Kaç level lan bunu bakayım. 17 gömeriz ya, sorun yok. Gülüm benim, kaçma. Kaçma.
Vallahi hızlı ha gemi. Uzaklaştı. Aha dönüyor.
Ready to fire, sir!
Trouble blowing in! It's a brig! Spaniard!
We're ready, sir!
Blue down, catch some wind! Brace yourselves! Taking some all and trim sharp to the wind! Fire! Take a shot, right there, sir! Ready to fire, sir! Fire! Fire! Hit him there, sir! That'll wipe him out! On your mark, Captain!
Salak çarpacak oraya.
Get off the wind!
Şunları bırakayım da ne olur ne olmaz.
Dropping mines would curb her ability to ram us.
Roll all! Every last scrap of deck on the wind!
Ready to fire, sir!
Saklanma. Saklanma, sıçacağım ağzına, gel. Heh, bok vurursun. Gel. Gel, sıçacağım ağzına, gel. Ha, bok bok. Gel. Bok var mı bok?
Look, Captain, well placed shot there!
Ha, arkadan da vuramıyorsun. Salak. Sıçtım ağzına.
More sail!
She's vulnerable there, Captain!
Çarp çarp, bok var, gel.
They're too exposed. Take the shot, sir!
Cannon ready!
There'll be more of the docks, sir!
Bak bak şerefsiz bak. Diğer gemiyi bana sardıracak.
We'll be knocking them up, sir!
Heh, çarpamadı da salak.
Target! Loose mainsail!
Bak bak zihniyete bak bak. Gelip gelip bana çarpıp canımı azaltacak bak bak. Bak mal. Sen anca oraya çarparsın. Bir sıfırlık canın kaldı zaten. Ha, gel gel. Vur başını alacaksın anca sen. Dur ben çarpam sana. Allah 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 Allah. Of ne koydu. Sıçtım ağzına. Sıçtım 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 sıçtım. Sıçtım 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 sıvadım sıçtım sıvadım sıçtım ağzına sıçtım sıçtım. Aha vallahi sıçtık.
Douse the gallants and royals!
Hold down and clew up! Pull those mains!
Get the mainsails into the wind!
Dur. Dur. Bizi bekliyorlar şu anda. Şu anda ateş edemezler. Ne var lan? Ne var? Bok. Sen niye sıkıyorsun?
Clews up! Get the mains free!
Close down, gallants!
Gel gel. Gel. Bok var. Aha. Al. Kaç level'sın sen? Salak bir koyuşta 3 canın gidiyor zaten.
Ready to fire, sir! Fire! Miss, damn it! Fire! Off target!
Büyüdün de savaşa mı gireceksin sen?
Fire!
Salak. Mal gitti bile.
Easy prey for us, Captain!
Dur ben şu gemime dalacaktım. Lan bir durun lan. Şunu bir alayım ilk. Gel bakalım baby'cim.
Give me some speed! As much sail as you can!
We're going to hit!
As. Tamamdır. Yalnız sıçma ihtimalimiz var, hemen kaçmamız lazım. Yani şu gemi bize mesela ateş etse öldük. Şuraya hemen gidip gemiyi tamir ettirmek lazım. Hadi. Gemi çok yavaş gördüğünüz gibi, canı çok az çünkü.
Çok dikkatli bir şekilde girmem lazım şuraya.
Come on, you slugs!
Sıçtık. Sıçtık da sıçtık. Öldürecek bizi.
Sea dog supper, Captain!
Vurma.
Call in the stunsail!
Vurma, vurma.
Mains out, let's go! Haul down and clew up!
Lash those sheets tight! Hurry!
Get the mainsails into the wind! Clews up! Eat her sticks!
Lan dursana, gemi durmuyor.
Come and hearty like!
Ana, geminin geri vitesine taktık gidiyoruz.
More sail, sir!
Keep out of her way! She will ram us!
Ya saçmalama abi, ben bununla savaşamam ya.
Incoming fire!
Cannot take much more, Captain!
Ha gel.
Loose mainsails! Trim us off the wind!
Don't lie about! Get to your sheets and haul!
Fire! More trouble, Captain!
Olduğum yerden vurayım istiyorsan yani, çok istiyorsan gel.
Ready to fire, sir! Fire!
Lütfen kaçıp gider misiniz?
Good Captain! Put a shot right through there!
Tamamdır.
We're just about flotsam, Captain!
We're almost a sea dog supper, Captain!
Clews down, catch some wind! More sail!
Bok var, bok gel. Heh gel, bok bak.
More sail!
Al al, gördün mü boku?
I got some damage here!
Heh bok oldu. İyi bok oldu. Lanet olsun.
That was a rumble, by God. How do we fare?
A fine purchase, no mistake. Now I think it's time to lay low and bribe our way back into secrecy.
Agreed. So, how do we get rid of this notoriety we've stirred up?
Money, my boy.
Şuradan bir drift çekelim.
Well-placed bribe to the right government official. See the military off your tail.
Right, let's do that. I'll need to meet these good Samaritans at some point.
Vay, gemi kendi kendine yanaşıyor.
Smart thinking.
Otomatik. Ha, geri zekalı bu assassin. Lan zıpla işte aptal. Bak şimdi beni dinle. Dinle beni ha.
¿Qué puedo hacer hoy por usted?
Şimdi bizim gemiye ayar çekiyorsun, tamam mı? Dur ben sana iki bir şey satayım. Hı. Al hepsini git. Ha. Şekerleri de al, bize lazım değil. Bize bizim gemiye ayar çek biraz.
Hani şunları bir fulle. Bak şimdi bizim gemiye şey yapıyorsun, tamam mı? Mortar koyuyorsun. Heh. Yok mu sende? O zaman sen de bundan koy. Tamam mı acıcım?
Hecho. ¡Suerte!
Bu arada arkadaşlar bölüm bitirme zamanı gelmiş. Aynen, hemen bu sonraki bölüm buradan devam edeceğiz. Bay bay.